olsun bir de çok iyi bir insandır. Şimdi sizler tabii ekranda onu biliyorsunuz ama e, arkadaş olduğunuz zaman ne kadar iyi bir insan olduğunu, ne kadar kıymetli bir insan olduğunu insanlarda e, insanlar da e, gök görüyor yani. O yüzden onlarla aynı sayede olmak benim için bir durum Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. İlçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdiği Kayınvalidinin paylaştığı emojiler gündem oldu. İş insanı Yunus Özdiken ile sosyal medyada sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlarını paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına emojiler paylaştı. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği canım benim simbolleri renkli renkli sevmiş diyerek espri yaptı. Güzel oyuncu Elçin Sango uzun süredir iş insanı Yunus Özdiken ile aşk yaşıyor. İlişkilerini gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden çift önceki gün çimlerin üzerinde aşk pozu verdi.